Kim geldi buraya? Kim geldi? O popo ne o popo? O popo ne? İyi ki almışım. Güvenin bana ya. Güvenin ya. Biliyorsunuz ki benim uzmanlık alanım oda yerleştirmek. Aa dedim güzel, cama da zarar vermez. En sonunda koli bandıyla bantladım. Yerleştirdim ya. Keyfim yerine geldi. Ben bir bez getireyim de şunu iyice bir temizleyelim. Biraz pis, aşırı ayran gönüllü biri olarak. Ayran gönüllü burada doğru kullanım mı? Ayran gönüllü biri ne demek ya? Heh, hevesi çabuk geçen. Tada! Ağacımız hazır. Çok güzel görünüyor. Bakar mısınız? Çok güzel. Bakın bunlar benim kedilerim. Her gün geliyorlar böyle. Tonks da onları izliyor böyle. Ve hatta martım bile var arkadaşlar, bakın. Onu da yere döküyorum. Afiyet olsun. Mama koyarsanız onlar gelir yer. Ya ağaçta bir sıkıntı var. Yamuk duruyor ve ayarlayamadım. Ayağımda bir sıkıntı var. Ben pes ediyorum şu anda. Çok acıktım. Nefsin aranıyorum işini. Çok canım sıkıldı ağacın yamuk olmasına. Kadar güzel duruyor. İnsanlığın en gelişemediği konu sanırım uzatma kablosu. Şunun çirkinliğine bakar mısınız? Bu ne? Bir de şuna bakın. Çok güzel. Sarı hem de. Çok güzel. Şuna bakın. Takıyorum. Tak. Taktım. Yandı mı? Yandı. Ne kadar az ışıklı oldu ya. Mecburen, ay ne güzel görünüyor. Bakar mısınız? Ben gerçekten ışıklı eşyalara bayılıyorum. Yani nasıl anlatabilirim? Bakın şurada ışıklı bir şeyler var. Şurada ışıklı bir şeyler var. Hem de yanıp sönüyor. Şurada ışıklı bir şey var. Şurada ışıklı bir şey var. Lava lambaları. Buradaki ampulü bitti. Bayılıyorum. Işıklı eşyalara bayılıyorum. Ama ağacım ciddi yamuk. Bulacağız çaresini. Hayatta her şeyin bir çaresi vardır. Bunu unutmayın. Bazı şeylerin olmayabilir ama çoğu şeyin vardır. Bir şey değil mi? Ben sadece vloglarda ev toplamıyorum. Ben sürekli ev topluyorum. O yüzden vlog çektiğimde de ev toplamak durumunda kalıyorum. Ben günlük hayatımın bir parçası benim ev toplamak. Bir saniye boş durmuyorum. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Gidip ev topluyorum. Şimdi böyle anlatınca şey gibi oldu ama neyse, öyle değil. O kadar da abartıyorum.
Biraz. Tonks nerede lan? İçeride yatıyor herhalde yatakta. Çok seviyor yatakta yatmayı. Benim buradan gidesim gelmiyor yani. Işık, ışık, ışık. Toplamak için dokunun. Evet, salonu topladım. Ve çok güzel görünüyor. Reklam değil. It's time! İşte o ben. Yani bayılıyorum yılbaşına, ne yapabilirim? 1 Ocak bitsin hemen kaldırırım. Hemen. Böyle 2 Ocağı beklemem yani. 1 Ocak'ta, 2 Ocak doğum günüm çünkü.
Günün kutlu olsun Taha.
Doğum günümde aç mı kaldım? Eren Gönüllü burada doğru kullanım mı?